Kişi başı bir kaşık.
Evet. Yeter şimdi.
Tamam.
Sade olacak.
Sade. Ama ben şekerli içiyorum hocam.
Sade seviyorsunuz.
Karıştırıyoruz.
Tamamdır.
İyice karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Evet. Aferin.
Unuttun mu? Tepsi. Orada kaldı.
Hı.
Burada kalır mı tepsi?
Tepsi burada değil.
Tepsi orada.
Devam. Çok çok güzel gidiyorsunuz.
Bakalım hocam sizin köpük olacak mı?
Nasıl?
Köpük olacak mı?
Bakalım.
Köpük olmazsa kabul etmeyiz.
Evet.
Siz de içirmeyiz.
Bizim şeyimiz de, tepsimiz de burada.
Hocam tabaklar nerede?
Tabaklarda koyacağım.
Burada, burada.
Bu ama kahve ayrı.
Burada, burada tabaklar.
Yarım tane bir saat.
Tabaklarımız takım değil artık, kusura bakmayın. Şöyle saplarını getirelim. Bir de alınması karşıdan kolay olsun.
Şöyle he. Tamam.
Şöyle tuttuğumda tepsiyi karşıdaki alan kişiyi düşüneceğiz.
Oturalım.
Köpüğünü alın hocam. Az az. Fincanlarınıza.
Aslında almaya da gerek yok da.
Almadan da ayarlayabilirsiniz.
Az az koyalım.
Ondan sonra anamı aradım. Şey,
Evet, kahvemiz olmak üzere.
Ya o işte.
Şu o gibi zaten.
Tamamdır.
Kaldırın hocam.
Tamamdır değil mi?
O biraz tutuyor. Tamam.
Tamamdır.
Akşam
Hadi bismillah.
Kendilerine sırada girmemişler yani. Nasıl? Gebermiş, ölmemiş. Ben gebermiş diyorum.
Eşit miktarda.
Ben bunu Fethullah Gülen ölmüş diyorlar. Ben de diyorum ki gebermiş diyor.
Gebermişti, gebermişti.
Ben gebermiş diyorum.
Ölmüş çok nazik oluyor hocam.
Tabii canım.
Bu tamamdır. Diğerleri de size, bize
Kahveleri kime yaptın Nihat Hocam? Oo, ben birini alayım o zaman şimdi.
al.
Şimdi orada kalmaz vallahi.
Tamam değil mi?
Tamam hocam.
Süper bak. Tam puan aldık.